Temsilcileri, sevgili Kapaklı hemşehrilerim, rahmeti ve bereketi bol olan, manevi değerleri en üst seviyede yaşadığımız bu mübarek Ramazan ayında sizlerle bu kardeşlik sofrasında birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum öncelikle. Ramazan ayını idrak ettiğimiz bu günler elbette bu kardeşlik sofraları, bu birlik beraberlik sofralarıyla bizler için çok kıymetli. Nasıl oruç tutmak sadece aç kalmak değil, bir nefis terbiyesi, bir adanmışlık ise bu sofralarda sadece sofra değil. Bu sofralar birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma, paylaşma, bolluk, bereket demek bizler için. Bu sofralarda hep beraberiz. Sen ben yok, şu görüş, bu görüş yok. Burada birlik var, beraberlik var, kardeşlik var. Allah birliğimizi, kardeşliğimizi hedef alanlara hiç fırsat vermesin inşallah. Bu mübarek günde ince bunu diliyorum. Bu sofralar bize huzur veriyor ama huzur verdiği kadar da gelecek için büyük bir umut ve inanç veriyor. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak işte bu ruhu yaşatmak, bu kardeşlik sofralarını sizlerle paylaşmak için yola çıktık. Bugün de Kapaklı'da bu büyük ailem sofralarında hep beraberiz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah aramızdaki bu kardeşliği bu sofralar daha da pekiştirsin. İnşallah bu sofraların bereketi hiç eksilmesin, çoğalsın. Halil İbrahim bereketi olsun ülkemizde ve tüm her yerde Tekirdağ'ımızda Halil İbrahim bereketi olsun diyorum. Ben hakikatin ışığı, Kur'an'ın nazil olduğu bu mübarek Ramazan'ın ülkemize ve tüm dünyaya huzur, bereket, sağlık getirmesini diliyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyorum. Allah tutulan oruçları, edilen duaları inşallah kabul eylesin diyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı Ramazanlar.
Kıymetli konuşmaları için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Herkese afiyet olsun, iyi akşamlar dileriz.